Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu işinize yarayacağını düşündüğüm için çekiyorum. Çünkü bu Polygon e, ağını yani Matic coin'i e, şu anda en düşük seviyelerini yaşıyor diyebiliriz. Bu bazen kırk beş sıfır nokta kırk beşe kadar iniyor. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. E, ve bizi niye bu ilgilendiriyor ya da Matic coin'i niye almalıyız? Onunla alakalı size bazı şeyler söyleyeceğim. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama şu anki söyleyeceğim gerçek anlamda bir tavsiyedir sizlere. Biz çoğumuz N F T'lerimizi Polygon ağı üzerinden satıyoruz ya da N F T alacağımız zaman Polygon N F T'lerini tercih ediyoruz. Ee, bunun için de bizim cüzdanımızda, MetaMask'imizde mutlaka çok az miktarda olsa Matic bulunması gerekiyor. E, cüzdanımızı hemen MetaMask'ten göstereyim. Bunun nedeni de biz, e, Matic ağı üzerinden N F T üretip sattığımızda para bizim cüzdanımızda Matic olarak düşmüyor. W E T olarak, yani Wrapped Ethereum olarak düşüyor. Ve bizim bu parayı çekebilmemiz için bunu swap yapıp, yani bunu Matic'e çevirip cüzdanımıza almamız gerekiyor. Ve buraya basıp takas işlemi, yani swap dediğimiz zaman bu işlemi gerçekleştirmek için bizim cüzdanımızda çok az miktarda bir Matic olması gerekiyor. Bunun da nedeni gas fee ücretleri. Yani bizden çok küçük bir gas fee kesiyor. sıfır nokta bir, bazen sıfır nokta sıfır sıfır bir. Yani çok düşük miktarda bir Matic kesiyor. Ama her halükarda MetaMask'imizde bulunması gerekiyor. E, hiç bulunmayan arkadaşların ne yapması lazım? Binance tarzı, e, borsalardan buraya para aktarması gerekiyor. Bundan birkaç ay önce bu coinler çok yüksek fiyatlarda olduğu zamanlarda bu gerçekten sıkıntı oluyordu. Bunun da nedeni Binance'dan buraya, e, Matic transfer için en az on adet yollamanız gerekiyor. O zamanlar iki buçuk dolar, iki yetmiş dolar civarı olduğu zaman bu yirmi beş otuz dolarları buluyordu. O da, e, bayağı az bir para değil, dört yüz elli lira civarı. Tabii o para gene sizin olmuş oluyor ama insanlar bunu alıp atamıyordu. Şu anki görmüş olduğunuz seviye benim gözümde, yani bence alınabilecek bir seviye. Bunu alınabilecek seviye dedim. Bu yatırım olarak işte binlerce on binlerce alın demiyorum sizlere. Ama N F T ile uğraşan arkadaşlar gerçekten satacağına inanıyorsa Polygon için en az on adet alması gerekiyor ki onu MetaMask cüzdanına atıp ileride gas fee fiyatını, ücretini ödeyebilsin. Zaten geri kalanını gene çekebiliyor. O yüzden şu civardayken, yani, e, fiyat olarak sıfır nokta kırk yedi iken bence alınabilir. Bu dediğim gibi en fazla seksen doksan lira yapıyor. Buradan da hemen göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu an sekiz lira. on tane alıp MetaMask cüzdanında bulundursanız toplamda seksen lira gitmiş oluyor. Yani hiçbir şey değil ve o para kaybolmuyor zaten. Evet, daha sonra çekebiliyorsunuz. Ama en güzel zamanlarında, e, Polygon ağı iki buçuk üç dolara yakın fiyatlara çıkmış oluyor. Eğer siz aldığınızda durursa ve o fiyata çıkarsa her türlü karlı olmuş oluyorsunuz. Yani on dolar falan harcayıp, e, on dolar bile değil beş dolar harcayıp otuz dolar geri çekmiş oluyorsunuz. Ya ben ne yaptım? Daha fazlasını aldım. E, çünkü ben ileride çıkacağına inanıyorum bu coin'in. Ama yatırım amaçlı değil. Elimde bulunan küçük bir miktar vardı. Onu yatırdım. Burada kalsın. Bana hiçbir şekilde zarar yok. İleride bir N F T, e, satarsam onu orada zaten, e, çevirmek için kullanacağım için. O yüzden size söyleyebilirim. Yani şu zamanları değerlendirip en azından bir on tane matic alabilirsiniz. Daha önceki videomda da size Ethereum'dan bahsetmiştim. Tamam, coinler düşüyor, piyasa bayağı gidiyor ama bu bir fırsat olarak gaz fiyatları da düşmüştü. Onun haricinde OpenSea'nin ekstra aldığı bir yeni protokol sözleşmesiyle çok düşük fiyatlarda Ethereum'a gas fee ödüyorduk. Bu da onun gibi bir şey benim gözümde. Yani şu anda bence matic alabilirsiniz. E, buradan düşse de, yani aldığınız miktar buradan düşse de çok bir kaybınız olmaz. Ama çıkarsa o paranızı ikiye üçe katlarsınız diye düşünüyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.